Selamun aleyküm birbirinden değerli YouTube ailem. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalımdan ve mutfağımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Arkadaşlar dün ben gözleme yapmıştım. Ispanaklı suyunu çıkartmıştım. Şimdi onun suyuyla güzel bir hamur yoğuracağım. Bu arada <laughs> makinede çalışıyor, ses geliyor. Su alıyor. Biraz mantı yapacağım arkadaşlar. Biraz da erişte keseceğim inşallah. Hep beraber bakalım nasıl yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle ıspanağımın suyunu şöyle bir kaba aldım. Bismillahirrahmanirrahim. İçine 4 tane yumurta ilave ediyorum. Ben buna hiç tuz ilave etmeyeceğim. Çünkü ıspanaklarımı tuzla güzel yine tuzla ovmuştum arkadaşlar. Tuza hiç gerek yok. Evet değerli arkadaşlar, yeşil bir hamur olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle aldığı kadar un ilave edeceğim inşallah. Ne kadar alıyorsa yeşil bir hamurumuz olacak. Bakalım hep beraber yoğuracağız inşallah. Şöyle güzelce. Evet arkadaşlar, fıstık yeşili bir hamurumuz oldu. Biraz da şöyle tezgahta yoğuracağım. İyicene özleşmesi için. Evet, ıspanakların suyunu bile atmak yok değerli arkadaşlar. Böyle değerlendireceğiz. Çünkü ıspanağın suyunda vitamini, demir. Hem de Ebrar ıspanak da yemiyor. Şimdi Ebrar'ların yemek listesi var arkadaşlar. Haftada bir günde mantı günü var. Anne sen bazı kantinden söylüyoruz. Senin mantını seviyorum ben diyor. Hiç kantinin mantısı güzel değil diyor. Hem de dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Böyle onun mantı günlerinde az az pişireceğim tavada. İnşallah. Evet, hamurum nasıl güzel oldu arkadaşlar. Lastik gibi oldu vallahi. <laughs> Bakar mısınız? Hem mantı yapacağım hem erişte yapacağım arkadaşlar bundan, bu hamurdan. Evet arkadaşlar, fıstık yeşili hamurumuzu açacağım. Şimdi bunu erişte keseceğim böyle tazesiyle. Hemen açıp pişireceğim arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da koyu yeşil olmadı. Fıstık yeşili oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eriştelik hamurumu bayağı büyüttüm. Şimdi keseceğim inşallah. Böyle keseceğim. Hemen pişireceğim inşallah tazesiyle. Fıstık yeşili hamurumuz. Şimdi arkadaşlar şöyle un sepeliyoruz sarmaması için. Çünkü böyle yaştan keseceğim ben bunu, ıslak ıslak kurutmadan. Hemen pişireceğimiz için hiçbir sorun olmayacak. Böyle oklavaya doluyoruz. Arkadaşlar bunları hep rahmetli anacığımdan öğrendim. Böyle. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekil kesiyoruz. Şimdi böyle arkadaşlar. Evet. Böyle eriştemizi kesiyoruz. Hemen tazesiyle pişireceğiz. Yiyeceğiz inşallah. Ispanaklı, ıspanak suyundan yoğurdum erişte. Fıstık yeşili gibi oldu arkadaşlar. Öyle çok da yeşil olmadı. Normal. Böyle taze erişte olacak. Taze taze. Böyle. İnşallah taze taze pişireceğiz. Evet arkadaşlar, nasıl kesiyorum? Tıkır da tıkır. <laughs> Şeyde sacda böyle sacda tebidip kesince daha güzel tıkır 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 daha güzel oluyor. Evet, taze taze pişireceğiz inşallah. Yoğurtlu yapacağız. İster yoğurtlu yapın arkadaşlar, ister peynirli yapın, ister cevizli yapın. Şimdi ben böyle bir tane kesiyorum. Biz bunu yoğurtlu yapıp yiyeceğiz inşallah. Şunu da keseyim, ara vereyim inşallah. Uzun olmasın. Evet, köy kızı olmanın güzellikleri arkadaşlar. Köyde böyle öğrendim bunları. Evet arkadaşlar, bakır tenceremizde eriştemizin suyu kaynadı. Şöyle bir kaşık turşuluk tuz katıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Eriştelerimizi, fıstık yeşili eriştelerimizi alıyoruz bakır tenceremize.
Böyle. Evet, ıspanağın suyunu ziyan etmedim arkadaşlar. Ondan da böyle hamur yoğurdum. Mantı da kesip inşallah dondurucuya atacağım Ebrar için. Ay, rengine bak, çok güzel. Evet arkadaşlar, fıstık yeşili bir rengimiz oldu. Çok harika. Arkadaşlar, beni Facebook sayfalarınızda paylaşırsanız, arkadaşlarım, bir sürü arkadaşım var. Hepiniz bana birer tane abone yaparsanız arkadaşlarınızı çok memnun olurum. Çoğalmam gerek arkadaşlar. <laughs> Bir seneyi geçtim, daha çoğalamadım. Para kazanamadım. Desteklerinizi bekliyorum. Bana bol bol like atın arkadaşlar. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum inşallah. Evet, bakar mısınız? Çok güzel bir renk. Kaynamaya başladı eriştelerimiz. Bayağı bir güzel yeşil görünüyor ama arkadaşlar videoda daha böyle açık görünüyor. Evet, Almanya'dan Gizem Mutlu arkadaşıma binlerce kez teşekkür ediyorum. Bana çok destekçi oluyor arkadaşlar. Allah razı olsun kendisinden. SS'yi de arkadaşlar Almanya'dan biliyordum. Ankaralıymış. <laughs> Almanya Ankaralı. Karıştırdım. SS'cim de çok bana destekçi oluyor. İkisi de kanalları yok o arkadaşlarımın. Her ikisine de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun destekler için. İşte böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlarım gerçekten bana çok büyük bir destekçi oluyorlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Ebrar'cığım da böyle erişteyi olsun, mantıyı olsun çok seviyor ama ay sallanıyor vallahi. Kameram düşecek. Allah korusun. O da 15 karne tatili ya. Dedesi gildi arkadaşlar. Dedesi gile gitti. Neyse gelince ona ben mantı pişiririm inşallah. Yapıp dondurucuya atacağım. Ona okul için. Çok seviyor mantıyı. Ama senin yaptığın mantıdan olsun diyor. Hazır mantıları asla sevmiyor. Arkadaşlar eriştemizin şu beyaz beyaz köpükler var ya, şu beyaz köpükler. Bu köpükler bittiği zaman, kesildiği zaman yani hep de pişti demektir. Rahmetli anneciğim öyle derdi. Şu köpükler kesildiği zaman pişti. Evet, şimdi az sonra bu köpükler kesilir biter. Pişmiş olacak inşallah. Evet, eriştemiz az kaldı. Pişme üzere. Şöyle yağımı da koydum arkadaşlar. Yağım deriyor.
Gizem Mutlu, Sevsecim, sizleri çok seviyorum canlarım. Allah razı olsun sizden. Nevin Yener, Nevin Yener'in de kanalı var. Allah razı olsun. O da bana, o kapatmıştı, tekrar açtı. Hiç bana benden desteğini esirgemedi arkadaşlar. Nevin Yener arkadaşımız da. Allah razı olsun kendisinden de. Evet, bir de Mimozacığım var. Mimoza <laughs> diyemedim. Mimoza'nın da kanalı yok arkadaşlar, organik. Mimoza, Gizem Mutlu, Selse, bunların kanalları yok. Bana destekçi oluyorlar. Allah razı olsun kendilerinden. Allah arkadaşlar bu YouTube'un bir güzel yeri varsa çok değerli insanlar tanıdım gerçekten. Zorluğu varsa güzel yerleri de var. O yüzden çok mutluyum. Çok değerli insanlar tanıdım. Evet canlar. Eriştemiz pişti. Şimdi bunu süzeceğim. Güzelce soğuklayacağım. Beraber inşallah nasıl yoğurtluyoruz bakacağız. Evet arkadaşlar. Fıstık yeşili eriştelerimiz hazır pişti. Bunları yoğurtlayacağım inşallah. Şöyle. Ellerime sağlık arkadaşlar. Ispanağın suyunu bile değerlendirdim arkadaşlar. Bol demirli. Bismillah. Şimdi şöyle yoğurdunu da ilave edeyim arkadaşlar. Böyle. Yoğurtlu arkadaşlar. Sizler cevizli de yapabilirsiniz. Ben bugün böyle sade yoğurtlu yaptım. Cevizli, peynirli, her şeyli oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunun üstüne bir de pul biberi ekleyeceğim inşallah. Evet değerli arkadaşlar, şöyle pul biberi de yaptım üstüne. Arkadaşlar tabi tereyağı olsa daha güzel olur. Mis gibi kokar. Benim tereyağım olmadığı için paket yağ ile yaptım arkadaşlar. Tereyağı da çok pahalı, sıvı yağ gibi. Ne yapalım, idare edeceğiz artık böyle bir şeyler yaparak. Allah herkesin yardımcısı olsun, bizim de. Evet, böyle üstüne de pul biber ektim güzelce ne. Evet, böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bugünlük de bu kadar değerli arkadaşlar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize. Hoşça kalın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.